Adem zamanındaki iblis bizim dönemimizdeki şeytan mıdır? Evet. Yoksa o da bir, o da her insan ve cin gibi ölümlü müdür? Ve cinlerin ömrü bizimki gibi midir? Hayır, iblis kıyamete kadar yaşama ruhsatı aldı. O kıyamete kadar yaşayacak. Ama şeytan iblisten bir şey değil ya, ibaret değil. Cinlerden ve insanlardan var. Cin şeytanı bir avucu çekersin gider. İnsan şeytanına bin tane hatim okusan gitmez. Esas zor olan insan şeytanıdır. Cin şeytanı ne sana hadi şey yap der, yani bir gelir içeride şunu yap bunu yap diye bir vesvese fısıldar. Ama insan, insan şeytanı seni kolundan tutar çeker, hatta camiye gidiyoruz diye arabaya atar başka bir yere götürür. Cin şeytanı bunu yapamaz ki. Şeytanlar hiçbir zaman bitmez. Onun için bu ahiret yolculuğu engebeli bir koşudur. Kazanmak için her gün dikkatli olmamız lazım. Evet, o sarp yokuşa dayanamadı diyor tabii imtihanı kaybedenler. Yani imtihan zordur, her zaman zordur. Hiç gevşe, gevşemeye gelmez. Çok zor bir iştir bu. Bedava Cenab-ı Hak hiç kimseye cenneti vermez.